Hayırlı olsun diyebilir miyiz? Tabii bence hiçbir sakıncası yok.
Kulislerde konuşuluyordu. M Y K sonrası resmen açıklandı. C H P'nin Meclis Başkanı adayı Antalya Milletvekili Deniz Baykal.
Büyük bir kıvançla dinledim. Kendisine teşekkür ediyorum, partime teşekkür ediyorum.
Milletvekillerinin yemin töreninden hemen sonra meclis başkanlığı yarışı başladı. Hareketliliğin adresi C H P'ydi. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu önce milletvekillerine sordu, sonra parti yönetiminde değerlendirdi. Sabah M Y K toplantısından çıktı, vekaleten meclis başkanlığı makamında oturan Deniz Baykal'ı mecliste ziyaret etti.
Kendisi geçici olarak şu anda bu görevi yürütüyor. Umarız bu geçici görevim sürekli hale dönüşmüş olur.
Yarım saatlik görüşmeden sonra iki isim birlikte çıktı kameraların karşısına.
Yani artık e, dediğim dedik dönemi yok. Yani uzlaşacağız, işbirliği yapacağız, birbirimizi ikna edeceğiz. E, Bunu bu aşamada da meclis başkanlığı konusunda da yapacağız. Bundan sonraki aşamalarda da eminim partilerimiz böyle bir işbirliği ihtiyacının gereğini yerine getireceklerdir.
Baykal'ın adaylığının koalisyon işareti olup olmadığı soruldu C H P liderine.
Bunun koalisyonla bir ilgisi yok değerli arkadaşlarım.
C H P, Baykal'ın adaylığı için cumartesi akşamına kadar resmi başvurusunu yapacak. M H P ise ilk başvuruyu yapan parti oldu. Cumhurbaşkanlığı seçiminde C H P ve M H P'nin çatı adayı olan Ekmeleddin İhsanoğlu, M H P'nin meclis başkan adayı. Resmi başvuru meclis başkanlığına yapıldı.
Milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini.
H D P zaten adayını ilk açıklayan parti olmuştu. H D P, Dengir Mir Mehmet Fırat'la meclis başkanlığı yarışına girecek. Henüz isim netleştirmeyen tek parti ise AK Parti.
Hukuku ve adaleti de.